Rüyada eski eşya görmek, geçmişle ilişkiyi, eskiye dair hatıraları veya geçmişteki deneyimlerden ders alınması gerektiğini simgeler. Rüyada eski bir eşya satın almak, zorlukların ve sıkıntıların devam edeceğine ve bu zorlukları aşmak için harcanan çabaların zaman alacağına işaret eder. Ancak bu, bir öğrenme süreci ve güçlenme aşaması olabilir. Öte yandan, eski bir eşya sattığınızı görmek, yaşadığınız zorlukların kısa sürede sona ereceğini ve sıkıntılarınızdan kurtulacağınızı işaret eder. Eski eşya, kaybolmuş olan huzurun yeniden bulunacağı veya geçmişteki hatalardan ders çıkarılacağı anlamına da gelebilir. Rüyada eski mobilya görmek, geçmişte yaşanan olayların etkilerinin, duygusal hayatınızı şekillendireceğini ve bu etkilerle birlikte yeni başlangıçlar yapacağınızı ifade eder. Bekar birisi için eski mobilya, hayırlı bir kısmetin habercisi olabilir, evlenmeye veya nişanlanmaya delalet eder. Evli kişiler için ise işlerindeki düzene girmeyi ve ailevi hayatlarındaki dengeyi işaret eder. Eğer eski mobilya kırık bir şekilde görülürse, aile üyelerinden birinin sağlık sorunu yaşayacağına, eski ama sağlam mobilya ise hastalıkların iyileşmeye başlayacağını gösterir. Bu rüya, kişinin geçmişiyle yüzleşip, gelecekteki mutluluğu için adımlar atacağını da bildirir. Rüyada ikinci el eşya görmek, maddi ve manevi anlamda zor bir döneme girileceğine, bazı planların aksayacağına ve yeniliklerin erteleneceğine delalet eder. İkinci el eşya satın almak, başkalarının sıkıntılarını üstlenmeye ve yardım etmeye işaret eder. Ancak, eğer rüyada ikinci el eşya satıyorsanız, bu da sıkıntıların yavaş yavaş azalmaya başladığını gösterir. Hane içine ikinci el eşya girmesi, aile içindeki sorunların artacağına ve huzursuz bir döneme işaret eder. Diğer taraftan bazı tabirciler ise bu rüyayı, kısmetin açılacağı ve mutluluğun geleceği şeklinde yorumlar. Rüyada antika eşya görmek, kıymetli bir eşyanın haneye gireceğine ve değerli bir dost edinileceğine işaret eder. Eğer rüyada bir antika dükkanında olduğunuzu görüyorsanız, bu, nadir bulunan ve yüksek değeri olan bir ziynet eşyasına sahip olacağınızın işaretidir. Rüyada görülen antika eşyanın türüne göre yorum yapmak gerekirse, genel olarak bu rüya, haneye girecek parayı ve değerli eşyalara delalet etmektedir. B. Maddi anlamda kazançlı bir döneme girileceğine ve değerli fırsatların kapınızı çalacağına işaret eder. Abone olup beğenmeyi paylaşmayı unutmayın çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplayalım. Daha fazlası rüya yorumları kanalımızda.